İman eden adam dedi ki, bakın burada da yine isim vermiyor, bir kişi. Bak, iman eden adam dedi ki, şeytan Allah'a sığınırım. Ey kavmim, siz bana tabi olun ki bir bu Mehdi. Çünkü bir adam diyor.
Evet.
Ey kavmim, siz bana tabi olun. Ben sizi doğru yola yöneltip ileteyim. Ebced'i kaç? 1994. Bak, iman eden adam dedi ki, bak orada da öbür ayette de adam diyor. Bir adam, bir insan. Peygamber demiyor. Bir adam. Tebliğci bu. Mehdi. Ey kavmim, siz bana tabi olun. Mehdi'nin özelliğine kavminin ona tabi olmaz. Ben sizi doğru yola yöneltip, bak ben sizi doğru yola iletip yönelteyim. Yani Hadi isminin tecellisi. Mehdi ne demek? İnsanları doğru yola yöneltip ileten demektir. Mehdi'nin anlamı bu. Hidayete vesile olan. Ebced'i kaç? 1994.
İnşallah.
Andolsun daha önce Yusuf da size apaçık belgeler getirmişti. O zaman size getirdikleri hakkında kuşkuya kapılıp durmuştunuz. Sonunda o vefat edince demiştiniz ki Allah ondan sonra kesin bir elçi göndermez. Ne diyor bunlar da? Allah kesin Mehdi göndermez diyorlar. Öyle bir şey yok diyorlar. İşte Allah ölçüyü şaşıran şüpheci kimseyi böyle saptırır diyor Allah. Bak şu anda da değil mi? Mehdi yok diyorlar, gelmeyecek. Ne diyor? Allah ondan sonra kesin olarak bir elçi göndermez dediler diyor. İşte Allah ölçüyü şaşıran şüpheci kimseyi böyle saptırır. İşte size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız diyor bakın peygamber. Ben de işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allah kulları pek iyi görendir. Mesela ben de diyorum ki işte size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ha diyecekler bak Mehdi ile ilgili anlatmıştı çıktı.
Evet.
İsa Mesih ile ilgili anlatmıştı çıktı. İttihat İslam demişti çıktı. Ayet çok manidar bak 44 Müminun suresi. İşte size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Firavun dedi ki diyor Allah 26. sure Müminun suresi 26. Bırakın beni Musa'yı öldüreyim de o gitsin Rabbine yalvarıp yakarsın. Var ya psikopatlar vardır böyle, bırakın beni öldüreceğim falan der. O da çakallık yapıyor. Hazreti Musa'ya saldırmaya kalkıyor. Rabbine yalvarıp yakarsın çünkü sizin dininizi değiştirmesinden ya da yeryüzünde fesat çıkarmasından korkuyorum. Dini bir faaliyet, İslami bir faaliyet, Allah rızası için yapılmış bir faaliyet var. Ne de iddia ediyor? Dininizi değiştir. Mehdi'ye ne diyecekler? Dini değiştirme iddiasında bulunacaklar. Ve fesat iddiasında bulunacaklar. Hazreti Musa'ya da aynı iddiada bulunuyorlar. Kim? Firavun. Demek ki bazı firavunlar Mehdi'ye dini değiştirme iddiası ve yeryüzünde fesat çıkarma iddiasında bulunacaklar. Musa dedi ki gerçekten ben hesap gününe iman etmeyen, ahirete iman etmeyen Her mütekebbirden, tekebbür yapan, büyüklük yapan, kebir kelimesinden geliyor. Kebir, büyükten. Mütekebbir. Her mütekebbirden benim de Rabbim, sizin de Rabbinize sığınırım. Allah'a sığındı mı? Tamam zaten. Firavun ailesinden imanını gizlemekte olan mümin bir adam dedi ki, Hızır bak her yerde ortaya çıkıyor. İnşallah siz benim Rabbim Allah'tır diyen bir adamı mı öldürüyorsunuz? O hemen bak öldürmesini engelliyor. Hz. Musa'nın öldürülmesini engelliyor. Bu çok mühim bir şey. Mesela normalde öldürecekler.
Tabii.
Ama o çıkıp durduruyor. Ama kimse farkına varmıyor Hızır olduğunu. Allah alem. Mesela çok mühim bir tarihi dönüm noktası meydana getirmiş oluyor. Bir ölümü ortadan kaldırmış oluyor. Mehdi'ye de yapılan suikastleri de hep Hızır engelleyecektir. İnşallah. Oysa o size Rabbinizden apaçık belgelerle gelmiş bulunuyor. Buna rağmen o eğer bir yalancı ise yalanı kendi aleyhinedir diyor.